Allah razı olsun. Allah bin kere razı olsun.
Mutluyum. Eminevim'den de Allah razı olsun bütün çalışanlarından.
Çocuklarımı açıkta kalmaması için Rabbim Allah'a çok dua ettim. Allah sizden razı olsun. Bu vesileyle bizi buralara getirenlere Allah razı olsun diliyorum. Çok mutluyum. Şimdi hiçbir şey diyemiyorum. Çok mutluyum. Çok.
Allah tamamını yani tamamını erdirsin. Daha böyle kurumlar yaptığı için Allah razı olsun. Yani fakir fukaranın yüzünü güldürüyor, yardımcı oluyor, destek oluyor. Allah razı olsun.
Mutluyum. Allah herkese nasip kısmet eylesin.
Cenab-ı Allah'ım herkese nasip etsin böyle şey duyguyu.
herkese nasip, Eyvallah, herkese Vallahi çok güzel bir duygu.
çok güzel bir duygu. İnan ki Kelimelere sığmıyor yani bu duygu. Bambaşka.
Projeyi gerçekleştirenlerden Allah bin kere razı olsun.
Yıllardır özlemini çektiğimiz e, evin hasretiyle Eminevim sayesinde çok şükür kavuştuk. Bu Eminevim farkı. Yani başka bir şey değil. Çünkü yani biz e, düşük ücretle çalışan insanlarız. Ev almamız bir hayal. Ama evim, Eminevim sayesinde bu hayallerimiz gerçek oldu. Ee, sizlerin huzurunda Eminevim'e teşekkür ediyorum.
Mutluyum. Evim, evim Emin ailesine e, teşekkür ederim. İnşallah Allah herkese nasip eder.
Teşekkür ediyorum. Eminevim'e teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim size. Sağ olun.
Çok mutluyum. Allah razı olsun Eminevim'den. Dilerim Allah'tan katılan herkese nasip olur inşallah. İnşallah. Çok mutluyuz. Bizim yüzümüzü güldürdü. Allah onların da yüzünü güldürsün inşallah.
Mutluyum. Eminevim'e teşekkür ediyorum. Yani herkese inşallah nasip olur. Allah razı olsun onlardan.
Eminevim'den Allah razı olsun. Ee, evi olmayanlara da Allah bir an önce nasip etsin.
Çok memnunum yani. Allah razı olsun yani Eminevim'den.
Çalışmanızda başarılar dilerim. Ee, hizmetlerinize Rabbim muvaffak kılsın. Herkese de tavsiye ederim.
Şu anda çok mutluyum. Eminevim'e çok teşekkür ederim. Bizim için bir umuttu. Allah herkese nasip etsin. Hayırlı olsun. Herkese çok teşekkür ediyorum. Eminevim'e, ekibine. Allah herkesten binlerce kez razı olsun. Böyle bir imkanı verdikleri için bize çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle bu kurumu kuran Emin Bey'e teşekkürlerimi sunuyoruz. Allah razı olsun.
Her şeyden önce ne bileyim insanların umudunu hiçbir zaman tüketmemesi lazım. Hele hele böyle şirketlerin aracı olup da yani bunları değerlendirip hele kiracı olup da işte ben ev alamam diye insanların bu tür şirketleri, özellikle Eminevim gibi şirketleri değerlendirip değerlendirmesini istiyorum. Yani.
Allah hepinize razı olsun. Başta Emin grubu şeyde tüm halkına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum başta.
Ee, insanların daha çok yönelmesini temenni ederim ben. Çünkü gerçekten güzel bir sistem. Hı hı. Kendini çok fazla zorlamadan ev sahibi olabiliyor.